Scum severler selam. Birçok video çektik. Rehber niteliğinde araç olsun, metabolizma, ıvır zıvır, Scum'la ilgili birçok şey yaptık. Şimdi de sıra inşaat, engineering. Şimdi bir de zombi dadandı ama bize. Arabayla zombi, evet, öldürülüyor. Neyse, kendimize güzel bir düzlük bulalım. Güzel bir ev inşa etmek için. Ev inşasında aslında bir yer bulma konusunda hani güvenli olması açısından böyle ulu orta yapmamak gerekiyor mantıken. Çünkü hırsızlar dadanabilir, rahat bırakmazlar. Ama biz şimdilik hani mekaniğini anlamak adına inşaat sisteminin ulu orta bir yere yapabiliriz diye düşünüyorum. Şöyle aşağısı deniz, yukarısı dağ. Buralar güzel yerler aslında. Daha doğrusu biraz düzlük bulmaya çalışıyorum ki inşamız daha kolay olsun. Mantıken aslında inşaatı mağara içine vesaire yapmak daha mantıklı oluyor, daha korunaklı oluyor, daha gizli oluyor. Yani siz bugün yapacağımız, bugün deneyeceğimiz işlemleri farklı yerlerde, daha gizli yerlerde yapmanız sizin için daha iyi olacaktır. Şimdi inşaatımızın temelini atalım. Şimdi burası oldukça düz bir alan. Ama her zaman düz bir alan bulamama ihtimaliniz var. O nedenle hemen el işçiliği kısmında inşaat malzemelerine bir bakalım nelerimiz var, nelerimiz yok. Öncelikle inşaat kısmına girişmeden önce bu kısım herkeste açık olmayabilir. Bunun nedeni de metabolizmadaki engineering yani mühendislik seviyesinin düşük olması ya da yetersiz olmasıyla alakalı bir şey. Skill'lerinizi ona göre verirseniz oyunun başlangıcında bu kısımları yapmanız daha çabuk, daha kolay erişilebilir olacaktır. Evet, zeminle başlayalım. Burası düz ama burası düz olmayabilirdi. Bu platform kısmı aslında bunun için önemli. Mesela bu platformu buraya sabitleyelim. F'e basılı tuttuğumuzda yüksekliğini bu şekilde ayarlayabiliyoruz. Yer yamuk olsaydı bu yükseklik ayarlama şekliyle aslında o yerin yamukluğunu tolere edebilir olacaktık. Bizim yerimiz zaten düz gibi görünüyor. Ben o yüzden çok yüksek yapmayacağım. Şimdilik inşaatımızın temeli olan bu kısmı biraz büyütelim.
Demek istediğimi anlatacağım şimdi. Neden düz olması gerekiyor kısmını. Şuraya birkaç seri gideyim. Ondan sonra başlatacağım. Ve inşaat yaparken gördüğünüz gibi üzerine geldiğinizde gerekli olan malzemeler, işte 3 tane odun, işte toolbox vesaire gerekiyor. Yani alet çantası vesaire gerekiyor. Ben bunları size şu an için gösterebilmek adına hızlıca yapıp geçiyorum. Normalde sizin bunların hepsini ayrı ayrı toparlamanız gerektiğini unutmayın. Yani biraz emek işi gerçekten. Eğer arkadaş grubunuz varsa aslında eğlenceli olabilir ama diğer türlüsü çok zaman alır diyebilirim. Şimdi bir platform yaptık. Bu platformu neden yaptık? Onu göstermek için şöyle bir bakayım. Mesela burada wooden cabin var. Gördüğünüz gibi wooden cabin'i dümdüz yere koymanıza izin vermiyor oyun. Çünkü yer yamuk olabilir vesaire. Hani bir bug, hata oluşmaması adına buna izin vermiyor. İlla bir platformun üstüne yapmanız gerekiyor wooden cabin'i gördüğünüz gibi. Ben buraya bir sıra daha gitmeyi düşünüyorum. Bu ıvır zıvır işleri yapmadan önce. O sırada da anlatmaya devam edeyim. Dediğim gibi mağaralar var. İnternetten haritalarını bulabilirsiniz mağaraların. Mağaralar aslında güvenlik açısından daha kolay. Çünkü etrafını çevirmek daha az malzeme gerektireceği için hem daha hızlı bir kendinize yer yapmanız açısından hem de tek bir duvarla belki de mağarayı kapatabileceğiniz için o duvarı daha sağlam bir hale getirebilirsiniz upgrade ederek. O upgrade kısımlarına birazdan başlayacağız. Şimdi büyük bir alan yaptık. Burada çeşitli malzemeler var. Duvardı vesaireydi falan. Gördüğünüz gibi kapılar var. Ben bir ufak öncelikle wooden cabin'imi yapayım köşeye diye düşünüyorum. Mesela şöyle yapsak uyar mı? Bakalım. Bu blueprint hali olduğu için bunu sonra yok edebiliyorsunuz, biliyorsunuz. Hani görmek açısından bunu koyuyorum. Bunu yaptım. Gördüğünüz gibi wooden cabinim hazır. Ama bunun kapısı yok. Hemen şuradan tekli bir kapı koyalım.
Bu kapı onun kapısı değil anladığım kadarıyla. Wooden cabin'in kapısı şuymuş. Okey. Cabin door. Kapısını da yaptık. Gördüğünüz gibi kapatıp açabiliyorsunuz. Ama bu tabii ki yeterli bir durum değil. Kilit kısmına daha sonra geleceğiz. Öncelikle şu inşa olaylarını az çok çözelim. Bakalım başka neler varmış. Şimdi bu etrafı duvar öreceğiz. Bu yaptığımız kısmı. Ama onun öncesinde bence biz buraya bir giriş kapısı yapalım. Araç için. Ama araç şu yüksekliği aşamayacağı için oraya bir merdiven koyalım. Merdivenle çıkarttırabiliriz arabaları. Şuraya şöyle merdiven. Belki de şuraya bir tane daha merdiven yaparsak daha güzel olabilir. Evet. Şimdi etrafı çevirme kısmına gelelim. Şurada duvarımız var. Ama şu araç girişini bir çözelim de ondan sonra yapalım. Ufak bir bahçe payımız da olsun değil mi? Bahçemiz olsun yani. Şöyle düz mü oldu? Yamuk mu oldu? Yamuk olmuş. Destroy. Şuradan kendime referans alayım ben bunu. En iyisi. Aynen. Şöyle gidersem bu şekilde. Şuraya yapsam sanırım orantılı olur. Evet. Giriş kapısı, hemen etrafı çevirelim duvarlarla. Şu adamın hızını biraz arttırayım böyle. Koşmamız lazım. Gördüğünüz gibi duvar örebiliyorum. Aslında komple duvar örmek yerine temel şeyleri göstersem, daha sonra siz deneye yanıla zaten kendi istediğiniz şekilde bir şey yapabilirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla zaman da harcamayalım bu kısma. Kapağını da kapatalım kapının. Kapak. Kapak oldu mu bilmiyorum ama. Evet. Ya da hızlıca yapayım mı ya? Hemen kabaca şöyle bir çevireceğim. Zaten hani yapamadığınız evrede bir sıkıntı varsa kırmızı olarak görünüyor. Hani onu anlamak zor değil. Bizim adam susamış. Dayansın, bir şey olmaz. Ha gayret.
Az kaldı. Şurayı da çevirdik mi olay biter. Siz tabi daha ince çalışabilirsiniz. Ben şu an göstermek için tam sınırdan bile çekmedim aslına bakarsanız. Daha güzel bir çalışma yapılabilir. Bol zaman olursa. Evet. Şurayı da direkt çaprazlamasını çekiyorum. Okey, tamamladık. Şimdi burada şöyle bir nokta var. Güzel bir alanımız var. Hatta arabamızı da sokabiliyor muyuz ona da bakalım. Şöyle baktığınızda ufak bir fort havası oluştu. Bu arada drop düşüyor karşıya, görebiliyorsunuzdur. Evet, merdivenle gördüğünüz gibi platformun üstüne aracı çıkarmak pratik oluyor. Şimdilik bu aracımız burada dursun. Şimdi bu kapıların üzerine geldiğinizde dikkat ederseniz HP kısmı var. HP yani health'i gösteriyor. Bu duvarın ne kadar dayanabileceğini gösteriyor. Çünkü dışarıdan size saldırı olabilir. Silahla, bombayla bir şekilde saldırı gelebilir. Dolayısıyla sizin bunları malzemeniz oldukça upgrade etmeniz lazım. Mesela yapalım. Şu duvarı upgrade edelim. F'e basıp upgrade dediğinizde zaten gerekli olan malzemeler yine üzerinde görünüyor. Ben şimdi göstermek için örneğini yapacağım. Upgrade edeceğim bol bol yapabildiğim kadar. Gördüğünüz gibi duvar oldu. Ya bildiğiniz beton yani. Bunu da kırabilirse bravo, ne diyeyim yani. Gördüğünüz gibi hayvan gibi duvar. Kapıyı da aynı şekilde upgrade edebiliyorsunuz. Kapının da bir health durumu var çünkü. Kapı da gayet sağlam bir kapı oldu. Kapının çerçevesini de upgrade edelim. Evet. Sapasağlam. Hiçbir şey olmaz buna. Üstünden de kolay kolay atlayamazlar. İçeriye el bombası hala atabilirler tabii ki. Bu tarz dertlerimiz hala var. Bakalım başka neler yapabiliyoruz. Şimdi gördüğünüz üzere burada bir devasa kabin de var. Hani böyle iki katlı bir ekibiniz varsa belki içini paylaşmak açısından daha keyifli olabilir. Devasa bir wooden kabin. Ben şimdilik tekli olandan yaptım. Orta seviyesi varmış bunun. Küçüğün bir büyüğü şeklinde. Gördüğüm kadarıyla. Şurada da Etrafını sarabileceğiniz bariyerler var. Bu bariyerlerin güzelliği şu. Siz bunun üzerine geldiğinizde adamın canı azalmaya başlıyor. Çünkü dikenler battığı için. Hani bu bir koruyucu, bir caydırıcı etken olabiliyor oyunda o nedenle. Şöyle baktığınızda ufak bir hapishane havasına büründü gibi dışarıdan bakınca. Şuraları da biraz upgrade edelim. En azından ön taraf güzel görünsün, değil mi? Evet. Evet. En azından önden bakınca gerçekten hafiften bir kaleyi andırtıyor şu anda. İçeri girelim tekrar. Buraya başka neler yapabiliriz? İçeriden bakıyorum, gözetleme kulesi mantığında şeylerimiz var mı? Var. Ama bu biraz tabii kısa gibi görünüyor. Bakalım öyle miymiş hakikaten? Mesela şu köşeye yapalım bir gözetleme kulesi. Değil mi? Bunu upgrade edebiliyor muyuz acaba? Bunun da bir upgrade'i var mı? Varmış. Evet. Bu da upgrade edilmiş hali. Hani şöyle baktığınızda buradan hem kendinize siperlik açısından hem de işte düşmanı görmek, etrafı daha rahat görmek açısından güzel bir olanak gözetleme kulesi mantığı. Onu da görmüş olduk. Başka nelerimiz var? Ufak bu muhtemelen üstüne falan mı yapılabiliyor acaba? Bakalım. Bunun üstüne gözetleme kulesi hoş olurdu. Öyle bir imkanı varsa bir deneyelim. Hemen. Bunun üstü de çok şey değil ama. Evet, bunun üstüne gözetleme kulesi direkt yapılmıyor. Peki bunun üstüne platform yapılıyor mu? Yapılmıyor. Okey. Bunun için demek ki büyük wooden cabin yapmak lazım ki üstüne bir şey yapabil. Ya da işte üstüne çıkıp bir etrafa bakmanın mantığı olsun. Ama belki beton blok konulabiliyor mu diye baktım. Beton blok da konulmuyor. Evet, ilginç olmuş o kısım. Şöyle dışarıya mesela beton blok kısmını da gösterelim hemen. Base'inizi sağlamlaştırmak adına şöyle beton bloklar kullanabilirsiniz. Hatta yani çok malzemeniz varsa bütün base'i bu şekilde de yapabilirsiniz. Çünkü bunları şu şekilde üst üste de koyabiliyorsunuz. Ama bunda tabii böyle üstüne çıkıp içeriye atlama durumu yok gibi görünse de bazıları bir şekilde arabayla geliyor köşeye. Arabanın üstüne çıkıp atlamaya çalışanlar vesaire oluyor. İşte o yüzden bu tür engelleyici malzemeleri daha öne yapmak lazım. Hani şöyle gibi aslında.
Ana noktadan uzaklaştıracak şekilde. Dibine yapmak mesela benim yaptığım belki de şu noktada yanlış oldu. Daha uzaktan yapmak daha mantıklı olabilir gibi görünüyor. Bakalım başka nelerimiz var. Yani burada ıvır zıvır şeyler yapmışlar. Target kısmı mesela. Hani böyle pratik yapmak istersen gibisinden. Bir köşeye koyup hedef tahtası mantığında bir şey yapmışlar. Bu realde bir farklı bir etkileşimi var mı bilmiyorum. Daha önce kurup denemedim yani. Değişik bir şey. Hatta burada televizyon, koltuk, moltuk falan var ya. Dur bakalım. Şöyle şuraya bir masa atalım değil mi? Şöyle bir masa. Aynen. Bakayım sandalyemiz mandalyemiz var zaten. Aa, mis. Aa, hakikaten arkadaş grubuyla çok güzel eğlenilebilir yani. Ateş yakarsın falan. Şöyle. Zaten oturabiliyorsunuz biliyorsunuz. Hani böyle bir değişik bir ortam yaratmak isteyenler için. Keyifli olmuş. Uzun masa da varmış bu arada. Gördüğüm kadarıyla. Bakıyorum bakıyorum. Çadır var. Çadır. Hani böyle bir bilemedim. Kullanan olur mu? Olur elbet. Başka başka. Televizyon. Tahta televizyon. İlginç. Koyalım mı şu masanın üstüne bir nasıl görünüyormuş bakalım. Hı. Evet. Tahta televizyon. Vallahi tahta yani. Çalışmadığı için. Bakıyorum bakıyorum. Burada tabii base'inizi yaptığınızı varsayarsak burada atıyorum çok kullandığınız skill'lerinizin yettiği kadarıyla mesela workbench kısmı yaratabilirsiniz. Bu sizin burada mermi üretmenizi sağlar. El işçiliği kısmında yukarıya gittiğinizde burada atıyorum mesela 7.62 mermisi üretebiliyorsunuz. 7.62 mermisi üretebilmeniz için var olan malzemeler dışında bir de workbench'e ihtiyacınız var. Bunlar ya böyle işte base'inize yapabileceğiniz şeyler olabilir ya da bunkerlarda ya da bazı şehirlerdeki ufak dükkanların içinde bulabileceğiniz makineler. Bunlar olmadan malzemeniz dahi olsa bazı ürünleri craft edemiyorsunuz. O yüzden hani base'te bir workbench bence çok yararlı olabilir diye düşünüyorum.
Onun haricinde işte süs tarzı şeyler var. Bilirsiniz ki. Hani caydırıcılık olması babında belki oyun içerisinde bazı yerlerde görmüş olabilirsiniz. Adam öldürdüğü kişilerin kafasını böyle sırayla asmış, hani caydırıcı olsun vesaire gibisinden, ki bence işe yarıyor. Çünkü orada o kadar kişi öldüyse hakikaten ya da hani bu kadar kafayı nereden bulduysa adam, insan bir acaba diyor yani, acaba bu nasıl olmuş, orada tuzak mı var vesaire diye düşünebiliyor. Çünkü kilit kısmını birazdan ya da başka bir videoda da daha detaylı anlatırım. Kilit kısmında kilit takmanız haricinde kilidi tuzak da ekleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla bu da caydırıcı bir etki yapıyor. Evet, engineering kısmı aslında kabaca bu şekilde. Bayrak kısmı önemli. Bayrak kısmı aslında buranın size ait olduğunu belirten bir detay. Yani bayrağı koyalım. Bayrağı F'e bastığınızda bakıyorum Show Flag Area. Yani şöyle söyleyeyim, gördüğünüz gibi bir bölge çizdi. Bu bölgenin içinde kalan yer size ait anlamı çıkıyor. Ve bu bölge içerisindeki bu yerle ilgili kapıları atıyorum, kimlerin girebileceği, kimlerin çıkabileceği vesaire gibi detayları siz belirleyebiliyorsunuz. Tıpkı arabada olduğu gibi. Mesela arabaya hemen bakalım. Sağ tıkladığımızda online tarafta olsaydık, gerçi kilit lazım bize. Hemen bir kilit bakayım ben. Şuradan bir kilit yaratalım. Daha sonra bunun nasıl çalıştığını da anlatacağım size. Hani single player'da bu tür şeyleri nasıl deneyebileceğinizi göstereceğim. Kilitleyelim. Sağ tık. Evet. Online tarafta olsaydık bununla ilgili işte size özel mi olsun, herkese açık mı olsun gibi detaylar yazıyor online tarafta. Kilit mantığı o şekilde çalışıyor. Kapıya da tabii ki koyabiliriz bunu. Gördüğünüz gibi 3 tane kilit koyma yeri var kapıda. Bir de protection slot, yani buraya bir tuzak kurabilirsiniz. Hani adam bunu açmaya çalışırken tuzağa denk gelsin.
Ve belki ölebilir, belki çarpılır, bırakır, vazgeçer. Hani caydırıcılık olması babında. Tabii ki her kilide bunu, her kapıya bu kilitlerden takmanız lazım. Zaten oyunda 3 çeşit kilit var. Hemen şuradan bakalım. Güçlendirilmiş kilit, silver lock yani gümüş kilit. Gerçi bronz var bir de bildiğim kadarıyla. 4 çeşit kilit var sanırım. Demir kilit ve bronz kilit olarak. Tabii ki güçlendirilmiş kilit kullanmanız çok daha önemli. Çünkü diğer kilitleri çatır çatır kırabiliyorlar. O yüzden bir base yaptığınızda bu tarz şeylere mutlaka dikkat etmelisiniz diye düşünüyorum. Araba saklama konusu bu tarz base'lerde biraz sıkıntı. Gerekirse hani daha çok bölmelerden oluşturabilirsiniz base'inizi. Çünkü dışarıdan bir kişi el bombası atarak, burası düz olduğu için içeri kısmı görmüyor ama daha yukarıdan içeriği görebilen alanlar olabilir. Adam yukarıdan baktığı zaman arabanızı görüyordur ama içeri giremiyordur. Hani sırf zarar vermek adına el bombasıyla arabanızı patlatabilir ya da silahla arabanızı tarayabilir. O yüzden bölümlerden oluşması base'inizin daha güvenli olacaktır. Bir de ne kadar çok kapı olursa o kadar çok kilit takarsınız. Ne kadar çok kilit olursa da o kadar uğraşır buralara girmeye çalışan kişiler. Evet. Base mantığı kabaca bu şekilde. Lockpick kısmı yani kilit kırma kısmı ile ilgili daha sonra detaylı bir video yapacağız. Aklınızda takılan sorular varsa sorabilirsiniz yorumlarda. Şimdilik bu kadar. Kendinize iyi bakın.